Hadi kolay gelsin çocuklar. Ali Bey, bugün karne günü ha? Heyecanlı mısın bağlım ha?
Çok heyecanlıyım babaanne.
Oy kuzum benim. Oy oy.
E Sefer abi değil mi o? E ne olmuş, yolunu mu kaybetmiş acaba ya? Sefer abi!
Cümleten hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar abi.
E Sefer, tam vaktinde geldin oğlum. Kahvaltı neyin yapmadıysan gel içeri birlikte yapalım ha.
Sağ ol, sağ ol ana. Tanerler gitmeden yakaladığım iyi oldu. Mutlu bir haber vereyim.
Neymiş abi mutlu haber?
Yarın Allah nasip ederse Erkan'a Filiz'i isteyeceğiz.
Ne?
Yaşasın, düğünümüz var.
Ne diyorsun abi sen ya? E çok güzel haber bu. Vay benim aslan yeğenime bak, büyümüş de damat olacak he. E çok iyi, oğlan da bizim, kız da bizim.
Hayırlısı olsun Sefer abim ya. Allah tamamını erdirsin.
Amin.
Vallahi çok sevindik çocuklar adına değil mi?
Oy oy çok şükür Allah'ım. Torunumun mürüvvetini gösteriyorsun. Anası da gelince düğünümüz tam bayram olacak.
İnşallah inşallah. Vallahi Zahide ablayı da çok özledik ya.
Ben de özledim halamı, kuzenlerimi de. Hep telefondan nereye kadar?
Doğru diyor çocuk. Sahi ablam ne zaman gelecek? Yetişecek değil mi? İstemeyi kaçırmayacak.
Yetişecek, yetişecek. Zaten her şeyi onların gelişine göre ayarladık.
Vay be. Zahide Sultan'a bak sen ya. Yıllar sonra giderliğe ayak basacak bak, görüyor musun? Ona bak Sefer abi, böyle dört dörtlük bir karşılama hazırlayalım. Davul zurna falan ancak eser he.
Vallahi yapalım yapmasına da. Vallahi Zahide Sultan'ın terliğini yeriz ha, söyleyeyim.
Ya abi ne olacak Allah aşkına, iyiyim ben Zahide Sultan'ın terliğiniyim, kurban olayım ona ya. Çok özledim ya. Yeter ki gelsin de ben onun terliğiniyim, razıyım. Ali hadi bakalım gel. Ali Efendi okula. Sefer abi sen de yardım edecek bir şey olursa alo dersin, tamam mı?
Sağ ol Taner'im, sağ ol.
Hadi bak.
Ali Paşa, babadan karne hediyesi istemeyi unutma, tamam mı?
Unutmam Sefer amca, merak etme sen.
Haydi kolay gelsin.
Haydi görüşürüz.
Haydi çocuklar.
Canım iyi misin sen?
İyi, iyi miyim?
Ana, müsaitsen iki dakika konuşalım.
Olur oğlum.
Zahide gelecek ya, benim içim içimi yiyor ana ya. Bana bir yol çare göster diye seninle konuşayım dedim.
Hayırdır oğlum? Davul çalıp oynaman lazım değil mi? Onca sene yolunu gözledin, bekledin.
Doğru söylüyorsun ana, bekledim beklemesine de. Ya, Muammer abinin vefat ettiğini Zahide'ye diyemedim hala. Bir yolunu bulurum, söylerim bir şekilde anlatırım dedim ama Sayılı gün kaldı be anne. Ya, ana be. Kurban olayım. Zahide'yi sen arasan senden duysa olur mu?
Oğlum, hepimiz sakladık. Sadece sen saklamadın ki. Dilimiz varmadı söylemeye. Gönlümüz razı olmadı onu o gurbet ellerde üzmeye oğlum.
Öyle de anam. Zahide gelince içerecek diye çok korkuyorum. Ya bana gönül koyarsa? Ana ben Zahide'nin gözünde bir kırgınlık, bir üzüntü görmeye dayanamam.
Yok oğlum, hiçbir şey olmaz, merak etme sen. Yapacak bir şey yok ki. Gelince münasip bir dille söylerik. Hadi sen hırpalama kendini bu kadar. Hırpalama oğlum.
Elimde değil, elimde değil. Ana bazen diyorum ki keşke her şey Zahide'min bıraktığı gibi kalsaydı. Yıllar geçtikçe kederli değişti ana. İnsanları değişti. Doğanlar büyüdü. Hayatta olanlar öbür dünyaya göç etti. Bir benim sevdam değişmedi anam.
Oğlum, bak sen kendin diyorsun buralarda her şey değişti diye. E dünyada değişmeyen şey var mı ki? Muammer gitti. E biz kaldık bak. Keşke onun için bir şey yapabilsek. Ama elden ne gelir ki? E işte bizim de yarınımız meçhul oğlum.
Allah korusun, Allah korusun.
Zahidem anlar bizi. Sen üzme kendini, üzme.
Sağ ol anam. O zaman bizimkilere diyelim ihtiyatlı davransınlar ha. Uygun bir zamanda Zahidem'e söyleriz.
Söylerik oğlum, söylerik. Sen hiç merak etme. Üzme kendini artık. Hadi. Oy.